Tamam. He, normal toprağı havalandırıyoruz. Tamam. He. Bunlara zarar vermiyoruz ama.
Yok, aşılı oldukları için.
10 milyon 300 bin, 370 bin meyve fidanı ve süs bitkisi projemiz kapsamında burada ne var? 50 bin ayva.
Evet.
Bunlar zaten geçen sene
Burası erik.
Burası erik.
erik.
Burası erik, şu taraf ayva. Yan taraf.
Bunları aşıladık değil mi Salih Bey?
Bunlar aşıladık bunlar şurada.
Ne kadar eriğimiz vardı?
55.
55 bin. İnşallah diğer aşısı olanlar da bu sene aşılanıyor.
Evet.
2023 itibariyle, sonbahar itibariyle Kelkit Yeşilırmak kazamıza, Tokat'ımızın çok değerli topraklarına çok çalışkan çiftçilerimizle beraber, emektar çiftçilerimizle beraber Tokat'ın kıymetli topraklarıyla buluşacak.